Selam arkadaşlar. Adil Geziyor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bakın kimler geliyor. Evet, bugün çobanlık yapacağım arkadaşlar. Gel Şenol, ha böyle gel. Şenol arkadaş bizim köyümüzün en genç, en delikanlı ve en yakışıklı genci. Bugün bana çobanlığın sırlarını öğretecek. Bugün sizlere çobanlık yapacağız. Şenol'um hoş geldin.
Hoş bulduk Adil abi.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın? Günaydın.
İyidir, iyidir.
Günaydın.
Günaydın. E nasıl gidiyor? Şenol atından geliyor.
İyidir, sen nasılsın? Atından geliyorum canım.
Atından geliyor. Şey, atsız olmuyor değil mi?
Atsız olmaz. Evet.
Hayır, gel, gel. Şenol kendini tanıtsana.
Adım Şenol. Merhaba arkadaşlar. Karapazı köylüyüm. Zile'nin Tokat köylü.
Tokat'ın Zile Karabaşık köyünden.
Evet.
Köyümüzün yakışıklı Şenol Kocakahya.
Şenol, Şenol Kocakahya. Evet.
Nasılsın Şenol, iyi misin?
İyidir abi. Sen nasılsın?
İyidir. Mallar, davar nerede? Ha, davarımız da geliyor.
Şu arkada.
Evet arkadaşlar, bugün farklı bir video yapacağız. Şenol kardeşimle bugün bana çobanlığın sırlarını öğretecek. Ya kim bilir, belki ileride işsiz falan kalırsam gelirim Şenol'un yanına çırak olarak.
He, olur. Olur olur.
Değil mi Şenol?
İyi olur.
İyi olur değil mi?
İyi olur. Beraber gideriz.
Beraber gideriz.
Ee,
He. Şimdiden öğrenelim, belki ileride lazım olur. Evet, şimdi mallarımızı bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün muhteşem. Yani Pataya'nın kızlarını falan unutun bugün. Öyle Pataya'ymış, Tayland'mış yok.
yok yok.
Değil mi?
Yok.
He, bugün Karabaş'ın keçilerini çekeceğiz. <laughs> Köyün, köyde en sevdiğim e, gençtir. Bak yeminle söylüyorum. Bak yüzüne söylüyorum. Her zaman söylüyorum. Bak inanın o kadar şeyler var ama dedim yok, ben illa Şenol'la çekeceğim. Çünkü ben Şenol'u çok seviyorum. Evet, her zamanki gibi çantamı aldım. Değneğimi de aldım. Gerçi çoğu yerlerde sopa diyoruz ama bizim burada genellikle değnek diyoruz. Evet, değneğimizi aldık. Şimdi koyunlar önce burada bir sulayacağız dedi Şenol. Ondan sonra şöyle bir bu tarafa gideceğiz. Ondan sonra bakalım Şenol nereye götürürse oraya gidiyoruz.
Gel. İlk zamanlarda biraz havlıyorlardı ama gel. Ondan sonra biraz alıştıktan sonra alıştılar, daha havlamıyorlar. Yani arkadaş olduk ya bunlarla. Evet Şenol.
Evet.
Sabahları kaçta kalkıyorsun genellikle?
Altı, altı buçuk.
Altı, altı buçuk.
Bak altı.
Bu davarı ağıldan kaçta çıkarıyorsun?
Yedi, yedi buçuk.
Yedi, yedi buçuk arası.
Evet.
Akşam kaçta dönüş?
Akşam saat yedi buçukta sekizde tıkıyorum işte.
Yedi buçuk sekizde ağıla geri gidiyorsun.
Evet.
Şenol, bir de bu taşlara tuz döktüğünü gördüm geçen sefer.
Tuz döküyorum.
Bu neye yarıyor? Ne için o bu tuz?
Bu tuz davarı açlandırıyor, etini aldırıyor. Davarın etini güzelleştiriyor.
Yapma ya.
Evet.
Allah Allah.
Davarı böyle sula, tuzlanacak iyi yayılıyor, ağırlaşıyor.
Anladım. Daha iyi yayılıyor. Eti daha güzel oluyor.
Evet. Eti daha güzel olur, tuzlu oluyor eti.
Bak işte görüyorsun değil mi? Bak neler öğreniyoruz. Arkadaşlar eğer keçi etiyle koyun etinin farkı ne?
Ya farkı da yoktur.
Var mı fark?
Da, işte kuzu çok tutuyorsa keçi tutulmuyor.
Yok değil mi? Et olarak kuzu koyun daha fazla tutuluyor, keçi daha az.
Evet. Evet, daha tutuluyor.
Anladım. Yani ben bu tuz tuzu merak ediyordum. Acaba çok su içsinler mi diye, ama eti
Çok su da tuzu verince çok su içer.
tuz verince çok su içiyorlar ama et daha kaliteli oluyor değil mi?
Evet, evet, et daha kaliteli eti.
Evet bakın.
Yayılımı daha iyi oluyor.
Yaylımı daha iyi oluyor.
Evet.
Yani daha ot fazla ot yiyip
Evet, daha, daha aşılanıyor.
daha güçleniyorlar.
Evet, güçleniyorlar.
Daha neler öğreneceğiz neler. Bakalım. Devam edelim.
Şimdi hayvanları biraz daha yukarıya çıkaracağız. Burada biraz yayıldılar. Şimdi biraz da yukarıda yayılacaklar. Yalnız şansımız var. Bugün hava biraz soğuk. Onun için böyle biraz sıcak giyindik. Bugün kapalı ama yağmur yok. Sonuçta doğadayız. Bu da annesini emiyor bakın. Yani yayılacağına o tembellik yapıyor. Annesinin sütünü içiyor. Bunlar daha yavrular. Bunlar da yavaş yavaş büyüyecekler. Aha, hayvanları kaçırdı. Yani inekleri ke- keçilerin içerisine sokmamaya çalıştı ama sürüyü de aşağı kaçırdı. Evet. Gidiyorlar. Bugün hava bayağı rüzgarlı. Şimdi böyle hafiften bir ateşimi yaktım. Şimdi böyle şeyleri de çıkardım. Şimdi öğlen oldu. Bir öğlen yemeği yiyeceğiz. Bakın şöyle göstereyim. Bugünkü menümüzde arkadaşlar yumurtalı sucuk, işte domatestir, salatalıktır, biberdir. Böyle gideceğiz. Ben şu ateşimizi yakalım. Ondan sonra bakalım yemek hazırlarken size küçük bir bölüm gösteririm. Ondan sonra kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Tabii ki olmazsa olmaz karademlik. Evet arkadaşlar, böyle bir aparatım var benim. Çay koyuyorsunuz bunun içine. Isıtıyorsunuz, tamam mı? Çayı koyduktan sonra Bakın bu kendi kendine demleniyor. Bunun zaten bu kendiliğinden süzgeç. Yani gerçekten harika bir şey. Bu kamp bittikten sonra bu aparatı Şenol'a hediye edeceğim. Evet, şimdi bakın. Sucuklarımız da olmak üzere pişiyor. Yumurtamız da hazır. Tuzumuz, biberimiz. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz. Yemek zamanı, biz yemeğe başladık. Birinci çayın birinci partiyi yaptık. İkinciye başladık. Ve işte böyle arkadaşlar. Günlük, değil mi? Günlük böyle çoban hayatımıza devam edeceğiz. Dediğim gibi ben yeni bir meslek edindim. Eğer çoban arayan olursa iki yüz bin aylıkla ben buradayım. Hemen bir alo deyin, anında gelirim. Evet. Yemeğimizi yedik. Şimdi bir çay, çay keyfi yapalım. Şenol sen ye bir. Şenol.
Evet.
Mallar genellikle yazın dağa sürüyorlar. Ama keçiler yaz kış değil mi?
Keçi yaz kış.
Kışın kar da olsa getiriyorsun.
Kar da olsa avlunun kıyılarına koyuyor.
Ha, dışarıda yayılıyor yani.
Dışarıya yayılıyor, burç yayıyor.
Burçuyor değil mi?
Hı hı.
Aha.
Kar kar oturuyor.
Ya, anladım. Peki kurt olayı nasıl kurt? <laughs>
Kurt oluyor canım, kurdun işi belli. Kurt her dört mevsim oluyor.
Kurt oluyor mu? Yazın da var ama değil mi?
Yazın da var, kışın oluyor.
Kış kış daha fazla olur herhalde.
Bahar oluyor, güzün oluyor.
Veya daha yakınlara mı gidiyor?
Kuş genelde bu, bu yanlarda oluyor. Bu dere, kendi yatağı oluyor, yatağında yatıyor. Aşağı boğazlarda.
Biliyorsun değil mi nerelerde var hemen hemen?
Ve aşağı boğazlarda var. Buralar geliyor da itler bilir.
He, it, itler seziyor değil mi onlar?
İtler bilir. Evet, seziyor. Kokusunu alıyor.
Seziyor. Peki bu çobancılık iyi ve kötü yönleri ne? Ya benim bildiğim yaz ve kış, soğuk sıcak olay değil mi? Yoksa
Yaz, kış, soğuk, sıcak her gün peşine dolaş. Bunun her gün peşine duruyor. Bu zor oluyor yani.
zor değil mi? Yani malın peşine devamlı gitmen gerekiyor.
Zor oluyor. Evet, daha her gün gitmek lazım bu keçinin peşine.
Anladım. Bazen keçi kafasına göre tutturup gidiyor. Sen onu mecbur toplaman gerekiyor.
Evet, tabii, tabii. Tabii böyle getireceksin.
Ee,
Keçiye kesersin. Sabah kesiyorsun. Sonra böyle akşam gelince keseceksin kışın.
kışın değil mi?
İyi terlersin.
Anladım.
Ya biz vermiyor yani. Biz de biz, bize böyle yapıyor. Sabah veriyor, akşam veriyor.
Sabah akşam. Anladım. Ya işte arkadaşlar yani öyle siz televizyonda her anlatılana inanmayın yani çoban hayatı o kadar da yani kolay değil değil mi yani?
Kolay değil çobancılık çok zor. E, dele, derler ki herkes kolay, çobancılık kolaysa herkes çobancılık yapardı.
Yani değil mi? Yani sonuçta sabahtan akşama kadar dağlarda dolanıyorsun günlük.
Tabii tabii. Sağ, soğuğu, isisi, yağmuru, karı, kışı, sıcağı.
Karı yok, kışı yok değil mi Şenol?
E, çok çok.
He. Yani millet sadece kasaptan hazır eti alıp yediğine bakıyor.
Tabii tabii tabii.
He, o çoban o, o malı nasıl güttüğünde hiç haberi yok.
Yok onun çoban, çoban halini soran yok.
<laughs> Çobanın halini soran yok.
Yok yok.
<laughs> Evet arkadaşlar bak. Yani kasaba gittiğinizde yediğiniz etler işte böyle ne halle geliyor o kasaba. Ya işte böyle.
Bu, zor iş çoban, çobancılık zor iş.
Zor iş değil mi?
Koyun, kışın bakması var koyuna da bitmesi kolay koyun.
He, anladım. Keçi daha zor değil mi?
Keçi zor.
Anladım. O zaman ben koyun çobanlığı yapayım.
Ya.
He, o daha kolaydır. Tamam, bu da benim çantayı yiyor. Karnı doymadı. Geviyor lan bayağı vallahi. Çantayı yiyecek neredeyse. Dur. Evet Şenol Ustam. Köyden çıktık.
Evet çıktık.
Yayladan falan buraya kadar geldik.
Geldik.
Yemeğimizi yedik.
Yedik.
Yani bunlar da hayvanlar dinleniyor. Suyunu falan içtiler. Şimdi ne yapıyoruz? Bundan sonraki yapacağımız neler? Eve gidene kadar.
Buralara biraz daha ağır, bir saat iki saat ağır işleyecek işte.
Bir iki saat daha burada dolaşacaklar.
Do dolaşacak, dolaşacak.
Evet.
Ondan sonra geri aşağıya gelecek, oradan da avlunun kıyılarına inecek.
Yani sizin avlun kıyılarında yayılacak yine değil mi orada?
Orada yerde saat yedi buçuk sekiz gibi tıkacağım işte.
Yani anladım. Yani şimdi biz burada yani Şenol Ustam diyor ki köyden aldık buraya kadar getirdik. Biz de karnımızı doyurduk. Onlar da karnını doyurdu.
Evet.
Şimdi dinleniyorlar. Biraz da yaylıyorlar. Ve biraz sonra aynı geldiğimiz yerden geri köye doğru ineceğiz.
Evet.
E bundan iyisi can sağlığı. Şimdi ama dobra dobra sana bir soru sorayım. Benden çırak olur mu?
Olur, niye olmaz?
Olur mu? <laughs>
Olur.
Evet.
Olur olur.
Şenol, Şenol Ustam olur dedikten sonra sıkıntı yok. Yani çoban lazım olduğu zaman bu işi beceririm ben değil mi?
Tamam.
Eyvallah Allah'ın izniyle. Tamam.
Ben arada sırada güttüğün de var ben.
Arada sırada tamam. Ben geldikçe senden her geldiğinde bir davar gideriz bir gün. <laughs> Nasıl?
Ee, olur.
Benden memnun musun Şenol?
Memnun memnun.
Vallahi. Tamam. Şimdi gelelim işin e, biraz duygusal tarafına. Şimdi ben senden bir gün çalıştım.
Hı.
E, yemeğe ne kadar vereceğim bana? <laughs>
<laughs>
Şey, yalnız ben euro veya dolar alıyorum. Türk parası kabul etmiyorum.
Ha.
E, sende de euro ile dolar olmadığına göre sen onu unut diyor değil mi?
Yok, o, o yok bende. He, unut.
E, tamam o zaman sır yolu hallolduk. Tamam. E, ben Şenol'a teşekkür ediyorum. Vallahi gerçekten çok aynı. Benim gibi güler yüzlü ve sempatik. Tabii işin esprisi bir taraf ama yani çobanlık herkesin e, zannettiği gibi veya televizyonda görüldüğü gibi kolay değil. Bakın ben gördüm. Keçiler bir tarafa kaçıyor.
He.
E, Şenol gidip mecbur onu dolanıp getirmek gerekiyor.
Getir mecbur.
E, yani buradan gelene kadar üç dört defa oldu. Yani her seferinde bu malların peşinden koşmak gerekiyor arkadaşlar. Öyle bir kolay değil değil mi Şenol'um? Şöyle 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 alalım.
Değil değil.
Ha, şöyle.
Değil, kolay değil.
Kolay değil evet. Yani gördük yani. Sonuçta tamam bu işin ben zevkine yapıyorum da bir gün zevk olur, iki gün olur, üç gün, ondan sonra bu işin zevki çıkıyor biliyorsun. Yani ondan sonra biraz sıkıyor yani.
Hmm.
Öyle kolay değil, ben gördüm. Çünkü her seferinde mal gittiği zaman mecbur çevirmen gerekiyor.
Tabii.
Evet yani her şeyin bir zorluğu var be. Değil mi?
He.
Neyse.
Evet.
E, bu işler böyle. Ne diyorlar? Ya bu sürüyü güdeceksin ya da buradan gideceksin değil mi?
He.
Evet arkadaşlar daha bizim işimiz bitmedi. Akşam buluştuğumuz yere kadar beraber gideceğiz. Ondan sonra zaten iş bitiyor.
He.
Ondan sonra Şenol da malları ahıra tıkacak. Ondan sonra eve gidip en iyisi eve gidip şöyle uzanmak değil mi?
He.
Ee, ondan sonra rüya. Ondan sonra rüyamızda Pattaya'yı görüyoruz değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar biz devam ediyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yani ben çok mutlu oldum. Yani benim için güzel, güzel bir deneyimdi.
Ha, iyi oldu, iyi oldu. Değişik bir şey oldu.
He. Değişik oldu. Zaten Şenol'un uzun zamandan beri bir video çekmeyi istiyordum.
He, oldu.
Bugün geldik. Havamız biraz soğuktu.
Soğuk, soğuk hava, soğuk.
E, rüzgarlıydı ama biliyorsunuz arkadaşlar çobanın yani karı, kışı, rüzgarı, soğuğu yok. Sonuçta bu hayvanlar çıkacak değil mi?
Evet, evet.
He, şimdi her şey bitti. Eve gidiyorsun değil mi?
Evet.
Evet şimdi Şenol kardeşime buradan yolcu ediyorum. Davarları ağıla koyduktan sonra eve gidecek, yemeğini yiyecek, böyle ayak ayak üzerine atıp duracak. Değil mi Şenol? Var mı bir diyeceğin güzel kardeşim?
Canım sağ olun.
Canın sağlığı. Evet arkadaşlar daha güzel, daha farklı ve daha enteresan videolarla görüşmek üzere. Ne diyoruz? Hoşça kalın. Şenol var mı bir diyeceğin?
Yok.
Yok. Hadi.